Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar damlara gidip video çekmedik. Bugün bizim damda güzel bir video çekeceğiz. Bugünkü videomuzun konusu ne biliyorsunuz mu? Geçenlerde bir tane kara kişbir yakalamıştık. Hatta videosunu çekmiştik. Çok mükemmel bir tutsak diye videosunu çekmiştik. Ona bir tane eş ayarladık arkadaşlar. Benim için adı Prenses oldu o kuşun da. Harbiden var ya tam hanımefendi. Onu size göstereceğim. Bir de geçenlerde şu mülemat çütlüğümüzü hediye edeceğimizi söylemiştik. Onu ise geçenlerde Yusuf kardeşimizin damına gidip bir video çekmiştik. Bir mülemat çütlüleri falan eksikti. Dedim ki şöyle bir düşünceye girdim. Mülemat çütlüğü de oraya götürelim. Arada bir de zaten damına gidip sürekli video çekeceğiz. Kısmet olursa tabii ki. Dedim hem oraya verelim. Orada güzel bir şekilde yavrulansın arkadaşlar. Şimdi o zaman onu oraya vereceğiz. Ya bugün veririm ya da yarın tahminim veririm. Siz de arkadaşlar bu arada zaten biz de ara ara tek mülemazsan direkt hediye yapıp şeyi kapatmayacağız arkadaşlar. Ara ara tekrardan güvercinler hediye edeceğiz. Kendi postalarımızdan falan hediye edeceğiz. Çift çift yapıp hep hediye edeceğiz. Tek de vermeyeceğiz genelde. Hep çift olarak vereceğiz. Arkadaşlarımız da bizim gibi, güzel dostlarımız da bizim gibi kuşlar düzmeye başlasınlar diye biz de ara ara böyle hediyeler vereceğiz arkadaşlar. Siz de tabii ki arkadaşlar bizim kanalımızı takip etmeyi kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Altta bir abone ol butonu var. Orayı kesinlikle tıklayın. Ara ara videolarımızı böyle izleyin ki kimlere ne veriyor siz de görmüş olursunuz arkadaşlar. Şimdi burada hemen kuşlarımızı alttan başlayalım. Üst dama geçeceğiz. Üst damda da yarışçılarımızın hepsi kanatlandı. 60 tane erkeğimizin hepsi kanatlandı. Onlara güzel bir şekilde eğitim videolarımız falan başladı arkadaşlar. Bugün güvercinlerimizi nasıl uçuracağız? Daha doğrusu ben sabah bıraktım uçurdum ama bir kanat daha sağlam bir şekilde kuşa vereceğiz. Sonra kapatacağız. Onlar ki bugün dolmuş olacak. Ondan sonra elvanlara başlayacağız. Ama elvanları size bugün göstermeyeceğiz. Şimdi hemen şurada ne var ne yok gösterelim. Üst dama çıkalım. Hem o yeni getirdiğimiz güvercini gösterelim hem de kuşlara nasıl bir eğitim veriyor siz de görmüş olursunuz. Şimdi burada arkadaşlar bak normalde şu tarafta bir kümesimiz daha vardı. İkili bir kümesimiz daha vardı. Yani 2, 4, 6, 8 çift yerimiz vardı. Biz bunun bir tanesini tekrardan iptal ettik. Bir türlü o tarafı sevmedim ben. Çünkü biraz geniş oldu. Kapısı falan dengesiz oldu. Şunlar gibi güzel olmadı. O yüzden tekrardan burayı yıktık. Dedik altı çiftlik olsun. Bu sene eğer şuradan müzeik yapılmazsa var ya arkadaşlar, şuraya tekrardan ikili bir şeyler yapacağız tekrardan ama güzel bir şey yapacağız. Şunlar gibi 8 çiftli burada yavrulatacağız. Ama her yerini güzel bir şekilde kapatacağız. Harbiden çok güzel bir şey yapacağız. Şurada bu sene yavrulatmamayı düşünüyorum. Çünkü çıkan yavruları o tarafa alabiliriz. Tuttuğumuz kuşları o tarafa koyabiliriz. Çünkü o zaman yer sıkıntımız olmuyor.
Çünkü eğer hem burada yavrulatırsak hem burada yavrulatırsak hem çıkan yavruyu tuttuğumuz kuşları nereye koyacağımızı bir türlü şaşıyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz daha doğrusu. O yüzden damın şu müzeygi yapılacak yapılmayacak birkaç gün sonra o belli olur zaten. Ona göre bir düşüncelere gireceğiz. Güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu mülamansları tekrardan göstereyim. Bak buradan güneş vuruyor ya arkadaşlar. O yüzden yumurtalar tekrardan heder oldu. Tekrardan mı doğurucu ne yapacaksın? Dişi direkt içeriye girmiş. <laughs> Bu mülama çütümüzü Yusuf kardeşimize vereceğiz. Ya bugün veririz ya da yarın veririz. Yani bu belki burada son görüşünüz olabilir. Bunları göndereceğiz. Orada güzel bir şekilde yavrulasın. Yeri de harbiden bizimkinden de müsait. Güzel. Bakalım o nasıl yavrular alacak. Şunları da zaten bak. Ciplilerimiz de yavrusu da hemen yanında, dişisini ayırdık. Bunlar da zaten bugünlerde bu da gelecek. O yüzden burayı tekrardan üstünü falan bozacağız. Güzel bir şekilde, randımanlı bir şekilde yapacağız. Eğer devam müzeyik dökülmeyecekse tabii. Bak burada da ne var? Burada da işbirimizin kanadı ispirt olan ispirto dökmeye devam ediyoruz. Zaten yavaş yavaş inşallah düzeliyor bak. Bu tarafta bak bu şekilde düzeliyor. Şunu da yakaladım ben. Geçen çıktım. Direkt geldi kondu. Bu da sarı alacağım. Yok, kanatlar full sarı zaten, kuyruğu beyaz. Sarıymış kuyruk gibi ama boyu falan güzel yani. Dişi bu da. Vallahi hep bize de dişiler mi denk geliyor ne? Bak ama güzel kuş da. Böyle kuşlar beslemiyorum ben. Bakalım bunu da ne yaparız? Belki bunu da hediye ederiz arkadaşlara. Ona göre bir şeyler yapacağız. Şimdi ise üst dama çıkalım. Bakalım yarışçılarımız ne yapıyor? Ona göre bir uçurup bir şeyler yapacağız. Şimdi ise üst dama geldik. Bak bizimkiler canavarlar Seyit'te. İçlerinden geçtim ben bunların bugün. Şimdi bir kanat daha vereceğiz bunlara. Güzel bir şekilde nasıl uçuruyoruz göreceksiniz zaten toplu bir şekilde. Bunları bir ay boyunca böyle yapacağız arkadaşlar. Günlük bırakacağız. Güzel bir şekilde sıkıştıracağız. Çok da sıkıştırmıyorum. Kanatlar zaten fekte olduğu için. Biz de ara ara böyle uçuracağız. Şimdi böyle yapıyoruz ama haftaya falan ben akşamüstü damla olduğumda o zaman daha güzel bir şekilde sıkıştıracağız bunları. Bak bir kısmı enerjide, bir kısmı da burada. Dur bir bırakalım da toplu bir şekilde uçuralım önce. Daha bak kümeslerin içinde de var. Bu göy döneği de arkadaşlar tekrardan bunların içinden çıkartacağım. Bunu da tekrardan renklerin içine koyacağım. Bu burada arkadaşlar bunların hızına yetişemiyor. Çünkü kuşun arkasına kalıyor. Şimdi zaten siz de fark edersiniz tekrardan uçurduğumda. Bir bunları çıkartalım. Çık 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 çık.
Bak hepsini şu an hepsi kalktı. Yerde şu an bir tane kanatlı kuşumuz kalmadı. Toplamda şimdi bu kuşumuzun sayısı tam 61 tane arkadaşlar. Bu uçan tam 61 tane. Tabii ki o daha diğer dişilerimiz de hariç, 25-30 tane dişimiz de hariç. Onlar da kalktım, yani kuşumuz biraz daha kalabalık olmuş olacak. Bak bunlar ne yapacağız? Bak birbirlerini toplu bir şekilde bilmeye başladılar. Sadece ama bir bölüye falan karışsalar dağınık bir şekilde gelirler. O yüzden bunlar yani bir ay boyunca böyle uçacak. Aslında geçen cumartesi günü ben ne yapacaktım biliyor musunuz mu? O yüzden başka bir dama videoya gitmek zorunda kaldık. Bunları normalde yavrularımızı dedim ki kutuya basalım, 30 tane zaten bir yavrumuz var. 30 tane yavrumuzu kutuya basıp şu nerede basın 2-3 kilometre ileride bir hastane var ya arkadaşlar şu tarafta. Oradan bırakacaktım ben. O gün videoya gittik başka bir yere. O yüzden o videoyu yapmadık ama bugünlerde öyle bir şey yapacağız. Sadece yavrularımızı ama arkadaşlar biz sadece 30 tane yavrumuzu o şekilde bırakacağız. Bak nasıl uçuyorlar, toplu yumruk bir şekilde uçuyor. Ama bunlar şu an böyle uçuyor ya bak. Biz hiçbir şey sallamıyoruz. Tabii ki eğer kuş kısaya falan geldiğinde bunları yoracağız arkadaşlar. Ama güzel de bir rüzgar var ya, şu an güzel bir şekilde oynuyorlar.
I just want a bag, like a old lady. I'm backwood smoking, I don't own papers, pass that 808. That don't shake her. Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging, I'm so quick to hit ignore. Buku bitches in my bed, I got scales all on my floor. I got money on the line, plus I'm clocking it galore. I got bitches kissing bitches, all them bitches go explore. I'm feeling way up, well, I stay up. Put your bitch on my Snapchat while I make up. She want a chance with me, cause she know I'm a rapper. I give a but I never get feelings, cause shawty, I know what you after. Okay, they watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me.
Bak şu an yumruk halinde güzel bir şekilde uçuyor. Ve ben bunlar her kalktığında hemen böyle 10 dakika hemen uçtu, bu kadar yeter değil arkadaşlar. Ve kuşu harbiden yoracaksınız. Açılacak kuş yani. Açılıp gidecek yani. Bak şimdi kısaya geldi. Ne yapacağız biliyor musun? Bir tane filemiz yırtıldı. Bak şu filemiz, bu filemiz yırtıldı bizim. Bunu salacağız. Kuşumuz tekrardan gidecek.
Tabii ben ıslık çalmayı bilmiyorum. Islık çalmayı da bilsek zaten tam içinden geçeriz ya bunların. Islık çalmayı bilmiyorum. O yüzden ıslık çalmayı bilen arkadaşlar varsa ıslığınla da güzel bir şekilde eğitebilirler. Veya ben bazen de şöyle bir şey yapıyorum. Hiç kendimi yormamam için. Şurada bak bir tane pirkedimiz var ya. Bu pirket hep bunun için burada zaten. Şunu şöyle indiriyorum. Tamam mı? Şunu da şu öpü de şöyle saplıyorum. Bunu da böyle dikledim mi? Kuşumuz var ya bir saat boyunca uçar sıkıntısız bir şekilde. Şimdi bak hemen tekrardan hızlanıp yükselecekler. Biz de çok önemli bir sıcağındayız. Kuş da bir de çileli ya. Yani bu hareketi bir ay sonra, yani 2-3 hafta sonra yaptım. Zaten hiç bunu dikmeye gerek yok. Bak direkt yükselmeye başladı bak. İyice yükseliyorlar. Şimdi böyle sürekli gezmeleri lazım onların. Toplu bir şekilde var ya. Bir de bir hafta falan daha, toplamda bir haftadır belli belli uçuyorlar. Yani bir hafta daha böyle toplu uçtum ama bu sefer bölüklere karışıp karışıp geldim toplu bir şekilde bölerler. Zaten birbirlerine toplu bir şekilde bilmesi önemli. Bak nasıl yükseldiler iyicene. Bak epey yükseldiler. İnşallah dağılmazlar havada. Güneş var, ben fazla bakamıyorum. Heh, bak öpü diktik nasıl yükseldiler hemen. Islık çaldığımız yok. Filemiz zaten burada, bak onu da sallamıyorum zaten. Epey yükseldiler. Bak çık sarılığa doğru gidiyorlar şimdi. Bak göyde ne gördünüz mü? Bak biraz yakınlaştırabilirsek. Bir dakika. Kuş nerede lan? Ben kuşu bile kaybettim. Heh, bak geliyorlar. Bak tekrardan birleşti. Şimdi ben bunu en az 40 dakika böyle uçururum. 40 dakika boyunca böyle uçacaklar bunlar. Şimdi böyle uçmaya devam etsinler. Biz de o sırada bakalım hangi güvercini aldık size göstermeye başlayalım. Kuşumuza arkadaşlar o dışarıdaki geçen günkü yakaladığımız kişbire, bu prenses kişbire aldık arkadaşlar. Bu senenin yavrusu bu aksine. O yüzden inşallah yavru sezonuna kadar açılır zaten girer diye düşünüyorum. Ve bunu ilk şey olur diye yumurtalarını sürekli direkt kaydıracağım. Bunun ise kanatları full kapalı. Şimdi elime alıp göstereceğim zaten. Bak şu şekilde hemen biraz daha dur yakınlaştıralım.
Dur, hatta oynar bir kere sıçrarsa kanatlarını görürsünüz. Elinize almamıza gerek yok. Bak kanatlarını gördünüz mü? Böyle biraz sıçratalım. Bak. Bak kanatları full kapalı zaten arkadaşlar. Ama parası da harbi kendisi kadar <laughs> güzel yani. Parası da biraz yüksek. Bu kişbirler de niye bu kadar yükseldi bilmiyorum. Yani ucuz bir meblağa da almadık harbiden. Sizce nasıl arkadaşlar kişbir? Dur bir de erkeğe getirelim de bakalım ikisi nasıl duracak. Baba çütlü olmadı mı? Sizce nasıl bir çütlü oldu? İnşallah bunlar gibi güzel yavrular almak kısmet olur bizlere de. Şu aldığımız yerde aşısı yapılmış mı yapılmamış mı bilmiyorum. Ben tabii ki işimi garanti alacağım. Buna aşı yapacağım bu aldığımız kişbire. Şu zaten bizim yakaladığımız kişbir. Bu da yeni aldığımız kişbir. Ama bizim yakaladığımız bundan daha güzel yani. Belli ediyor zaten. Bunun sadece bizim erkeğin biraz daha karalığı falan çok. Bunun sadece biraz daha karalığı beyaz. Ama full kanatlar falan siyah. Şu dişinin neslini iyice öğrendim. Anne babaları kardeşlerini zaten gördüm. Full siyah var. Sadece bu biraz seyrek. İnşallah güzel yavrular almak kısmet olur.
I just want a bag, like a old lady. I'm backwood smoking, I don't own papers. Pass that.
Kaç tanemiz hemen geldi enerjiye kondu. Bak gövdenin pisliğini gördüm. Bunu çıkartacağım kuşların, imkanı yok. Bak kuşumuz daha uçuyor zaten bizim. Bak kısaya geldi. Şimdi tekrardan yükselip tekrardan gidecek. Arkadaşlar yaptığımız kötü bir şey değil. Sadece o istediğimiz verimi almak için biraz kuşu zorluyoruz. Çünkü sezonda da güzel bir şeyler görmek için. O yüzden sizler de böyle yapın yani. Yoruldu diye hemen konduralım diye bir şey yoktur. Gülünü seven dikenine de katlanacak. Biz de kışın o verimi alabilmek için biraz emek sarf edeceğiz. Kuşlarımız da onun için biraz açılacak. Uzun bir süre dinlendiler. Şimdi uzun bir süre bize uçacaklar bunlar. Yine ters döndü. Kuşun yarısı tekrar dökülemedi. Ters döndü bu sefer. Bak hepsi geldi. Bak hepsi nasıl yorulmuş hemen. <laughs> Bu şekilde eğitimlerimizi veriyoruz. Bir hafta boyunca bile sıcakta uçacak. Diğer hafta da akşamüstü bu şekilde sıkıştıracağız. İyicene açacağız. Karışma başlamadan da inşallah bir iki yerden bile dökersek kuşumuz daha güzel olacak bu şekilde. Bak şimdi hepsi hemen yuvaya suya kaçıyor bak. Gel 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 gel. Güvercinlerimizi güzel bir şekilde uçurduk. Şimdi kümesimize koyduk. Artık istirahat zamanı. Bugünlük mesaileri doldu. Her gün bir hafta boyunca gündüz vakti bu şekilde yapacağız. Sonra akşam yapacağız. Sonra akşam eğitimlerimiz falan başlayacak. Yani bir ay boyunca sürekli eğitimlerimiz falan başladı arkadaşlar. İnşallah bu sene daha güzel bir şekilde kuşlarımızı uçuracağız. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı ve yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın.